Merhaba canlarım. Ben Gülperi ve artık bu kanalda vloglarımı paylaşacağım. Günlük yaşantılarımı paylaşacağım. Ara ara spor yapacağız, güzelliklerimizi yapacağız, saç bakımı, cilt bakımı. Ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar cildimi gerçekten doğal olarak bakımlara, nasıl söyleyeyim, onlara borçluyum arkadaşlar. Doğal maskeleri seviyorum. Her şeyin doğalını çok seviyorum. Hazır maskeler de alıyorum. Onlardan da çok beğendiğim ürünlerim oluyor. Ürünler oluyor. Onları da kullanıyorum. Sizlere onları da sizlerle paylaşmak istiyorum deneyerek. Ve yeni bir sayfa, yeni bir kanal açmak istedim. Buradan sadece dediğim gibi işte vlog olarak paylaşmak istiyorum. Günlük işte cilt bakımım olacak. İşte günlük ne yaptıysam o gün, o günkü <laughs> günü yapacağım. Yani o günkü o günü çekeceğim. Mesela bugün hemen bu konuşmamın hemen ardından bir günlük bir vlog yaptım. Kütüphaneye gittim. Biraz araştırmalar yaptım kütüphanede. Akşama kadar, kapanana kadar vakit geçirdim orada. Çok güzel bir yerdi. Yeşillikler vardı. İşte deniz manzarası vardı. Oraları sizlerle paylaşayım dedim arkadaşlar. Dedim ki işte YouTube'da da bir kanal olarak da sayfa açarak da böyle yeni bir heyecan başlatmak istedim kendimce. Umarım beğenirsiniz videolarımı. Bundan sonraki videolarım inşallah gelecek. Evet, camı da açınca tabii <laughs> sinekler de giriyor içeriye. Evet, sizlere yavaş yavaş güzel güzel paylaşımlar yapmayı düşünüyorum. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Bugün kısa keselim videolarımı. Lütfen takip edin. Cildinize önem veriyorsanız, saç bakımınıza önem veriyorsanız inanılmaz derecede bilgilerim var, kürlerim var. Ondan sonra <laughs> sohbetlerim olacak arkadaşlar sizlerle. Benimle işte vlog olacak. Gülperi Vlog diye, Gülperi Vlog diye <laughs> bir kanal olmuş oldu işte. Adı da böyle olsun istedim. Evet, İnşallah yeni tanışacağım insanlar olacak. Eskiden arkadaşlarım olacak, gelecek inşallah bu kanala da. Her şeyin hayırlısı olsun bakalım. Yeni bir sayfaya başlayacağız. Ha, bu arada arkadaşlar şiirlerim var. Ben aslında şiir yazmayı daha çok seviyorum. Araya şiirlerimi de koyacağım, onu söyleyeyim. Müziksiz koymayı düşünüyorum çünkü müziklere hep telif geliyor. Şiirlerimin seslerini kapatmak zorunda kalıyordum. Artık telifsiz sizlere şiirlerimi okumak istiyorum. Sadece sesimle sizlere hitap etmek istiyorum. Şiiri çok seviyorum, türküyü çok seviyorum. İnşallah onları da ara ara paylaşmayı istiyorum sizlerle. Umarım beğeneceğiniz bir kanal olur. Şimdiden <laughs> kendime başarılar dileyeyim. Videomun sonuna kadar izlemeyi de unutmayın sakın. Sizleri kocaman öpüyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.
Evet canlarım, sabahleyin ilk işim erkenden konuşamadım. Evet, erkenden ilk işim güvercinleri yemlemek oldu. Kara kümesine girdim ilk başta arkadaşlar. Görüyor musunuz yavrularımızı? 4 tane burada yavru var. Anne ve babaları çok iyi dönen, çok güzel, değerli gerçekten çok güzel sayalarımız var burada arkadaşlar. Evet, bu şekilde yavrulara bakar mısınız? Çok güzeller. Ya buradaki yavrular da anne babaları yemeyecek. Ondan sonra su içecek, onları besleyecek. Onu bekliyorlar buradakiler de. Şöyle uzaktan uzağa bir çekeyim dedim. Evet, büyük kümese geldim direktmen. Görüyor musunuz nasıl yiyorlar? Çok acıkmışlar. Hepsinin yemliklerini doldurdum. Bu arada arkadaşlar <laughs> hızlıca hemen kamerayı elime aldım. Ve çoklar bayağı. Bu yavru çok güzel. Ben bu yavruya bayılıyorum. Orada beni bekliyor bir avuç yem koyayım diye ama çok az koydum. Şunun kuyruğuna bakar mısınız? Ayrı kuyruklu çıkmış. Çok da güzel bir güvercin. Burada yavrular çıkmış. Çok heyecan verici. Yumurtadan yavru 2 tane çıkmış. Çok küçükler. Evet, ipi bağladığımı gördünüz. Orada ip bağladım. Öyle geziniyorum rahat rahat. Evet, buradaki kuşların yemlerini de vereceğim şimdi. Güzel güzel yemlerini vereyim dedim arkadaşlar. Bu şekilde. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Şu akkol beni delirtiyor. Ben yerine koyuyorum, o çıkıyor. Dövecekler diyorum ama beni dinlemiyor. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Paçalı akkol dönek. Burada sayalar var. Bakıcı sayalarımız var. Uçanlarımız var. Burası aslında dönek kümesi bir nevi. Paçalı ve paçasız dönekler, uçanlar var burada. Evet arkadaşlar, onların yemini de verdim. Evet, yavrulara bakayım dedim birazcık da elimden geldiği kadar. Sabah erkenden olduğu için çok fazla net çekemiyorum. Biraz karanlık çıkartıyor ama olsun, ben sizler için çekmek istedim. Bu yavru çok çılgın. Bana kanat attı. <laughs> Çok korkuttu beni birdenbire arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Burada da 2 tane çakal yavru var arkadaşlar. Dönek yavru. Bir tanesinin alnı bademli diyorlar. Onu daha sonra çekerim size detaylı. Burada kara kuşu var, bir tane yavru. Bekliyor, anne babayı bekliyor ki onu doyursunlar. Burada 2 tane böyle paşazade var. Şunların güzelliğine bak. <laughs> Çok güzeller. Burada da var 2 tane şöyle kırmızı. Anne kırmızı bozalı tepeli. Baba full kırmızı arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda bunları da gösteririm size. Vloglarıma eklerim. Burada da paçalı dönekler var arkadaşlar. Sade paçalı dönekler. Maviler, çakallar, sarılar. Bir tane sarı dönek var paçasız. Yani bir çiftimiz var paçasız sarı dönek arkadaşlar. Onun dışında hep paçalılar. Renkli kuşlar var burada. Onları açmıyoruz, uçurmuyoruz. Damızlık bunlar zaten. Üretiyoruz bunları genelde. Burada 2 tane yavru var.
Şöyle. Bu da yavru, alttaki de yavru çıkarmış.
Yavrularınız çıktı mı sizin?
Çakal döneğimiz, paçalı döneğimiz. Kıyamadım, kaldıramadım onu oradan. İki tane de burada sürmelinin yavruları var. Yumurtaları var. İnşallah yavrularını göreceğiz. Kedilerimi de unutmadım tabii ki. Onların yemlerini de verdim, sularını verdim. Bugün çünkü kütüphaneye gideceğim arkadaşlar. Hemen işlerimi yapıp erkenden gitmek istiyorum. Araştırma yapmak istiyorum. Canım sıkıldı hem de güzel hava, temiz hava almak istedim artık.
Arza. Hadi geç sen de ye.
O yüzden arıza var, sarı var. Bir de dombiğimiz var ama dombik <laughs> uyuyor, ellemedim onu hiç. Evet arkadaşlar, şu güzelliğe bakar mısınız? Ben de çekemeden duramıyorum. Yeşilliğe, çiçeklere, her şeye, böceklere, her şeye bayılıyorum. Toprak olsun yeter bana. Çok beğeniyorum arkadaşlar. Şimdi ileride sarı papatyalar var. Burada böyle bu şekilde çok beğendiğim yeşillikler var. Evet, ilkbaharın güzelliği bu. Her yer yemyeşil oluyor. Böyle yeşil yerler yemyeşil, gök masmavi olur ya. Evet. Burada papatyalar var, sarı papatyalar. Şöyle geçeyim dedim, bir poz vereyim. Evet, çok seviyorum. Özellikle sarı çiçeklere bayılıyorum. Ve gülleri de seviyorum. Hangi renk gül seviyorum diye soracağım ama az önce ipucunu verdim, bilirsiniz. Evet canlarım. Şimdi ikinci merdivene geçtim. Bayağı bir uzun merdivenler çıktım iki kere. Bu ikinci çıkışım. Şurada bir ev var arkadaşlar. Yan tarafta eski bir ev var. O evi <laughs> istiyorum. O ev benim olsa keşke. Şurada kaktüs var. Dikenli kaktüsler çıkmış dışarıda. Merdivenin kenarında çok güzel çiçekler var. Sarı sarı. Şu eve de sahiplenmeyi çok istiyorum. Bahçesi kocaman. Duvarlarla öreceksin. İçeride her şeyini ekeceksin. Hayvanların olacak. Çiftlik gibi yapacaksın ama burası tabii kentsel dönüşümde öyle bir imkan yok. Öyle kaldı orası o yüzden. Öyle duruyor ama çok ben beğeniyorum. Ben çok beğeniyorum böyle yerleri. Bilmiyorum artık ne diyeceğimi. Şunun güzelliğine baksana. Çok güzel ya arkadaşlar. Koca bahçesi var bir de. Evet, bu arada şoka girdim. Yani şoka girdim derken markete girdim. 2-3 ihtiyacım vardı, onu aldım. Şok markete girdim. Yeşillikleri görünce hemen çekmek istedim arkadaşlar. Ve masmavi denizi çektim. Arkadaşlar ayağımın altındaymış gibi deniz aslında burada. Ama ben telefondan çektiğim için uzak gibi gözükebilir size. Ama gerçekten dibimdeymiş gibi ve gerçekten de yakın orası buraya. Böyle bir kuş bakışı gibi çekmiş oldum. Çok seviyorum böyle yerleri. Evet, kütüphaneye geldim arkadaşlar bu arada. Yemyeşil alanı var gördüğünüz gibi. Çim makineleri var burada. Çimleri biçiyorlar, temizliyorlar. Çünkü pazar günü burada gösteri olacakmış. Gösteri yapılacakmış çocuklar için. Şenlik varmış. O yüzden buraları bir çimlerini temizliyorlar çocuklar için. Şöyle göstereyim. Poşetler var gördüğünüz gibi. Biraz da deniz var. <laughs> Biraz da deniz var. <laughs> Biraz da deniz manzarasını göstereyim ucundan. Ben buraya bazen ara sıra geliyorum.
İlerleyen zamanlarda güzelce daha güzel çekmeye çalışacağım sizlere arkadaşlar. Böyle bugün hem tanıtım yapmak istedim kanalımla ilgili, hem de böyle bir çekim yapayım dedim. Çim makineleri var orada, gördüğünüz gibi hala azıcık kalmış. Orayı da bitirecekler bugün. Çok güzel gözüküyor değil mi arkadaşlar? Yeşil yeşil. Sonra kütüphaneye gidip araştırma yapacağım tabii bu arada. Evet, böyle çekmek istedim. Böyle vloglarımı sizlerle paylaşmak istiyorum yavaş yavaş. Evet, şöyle. Çok güzel bir yer. Gerçekten hele ki kütüphane içinden dışarısı çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yine ilerleyen saatlerde, zamanlarda daha doğrusu geleceğim zamanlar çekerim size. Müsait oldukça. Burası çok güzel. Evet, Bayraklı Teras Kafe. İnanılmaz güzel, İzmir'in en güzel yeri. Kütüphane de öyle. Evet, araştırmam bitti. Hemen geçtim gazete okumaya arkadaşlar bu arada. Beni izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlar. Bir de benimle kalın.